Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Rabbim sizi ve bizi, hepimizi her türlü görünür görünmez musibetten, kazadan, afetten, kötülükten, şerden, şeytandan, şikaktan, nifaktan, hastalıktan uzak eylesin. Sevdiği kullar içerisinde bizi alsın yanına. Amelimiz az, imanımız tam. İmanımıza hiç şüphe etmedik. Çünkü bağlandık Allah'a, onun gönderdiği Resulüne ve onun gönderdiği kitabına. Tartışmadık hiç onunla, ne haddimize. Teslim olduk emirlerine. Aşırı gitmedik, tahammül edemez diye yüreğimiz. İslam dini itidal diniydi. Orta bir dindi. Yani aşırılıkları törpüleyen bir dindir. İbadette dahi Allah usanmaz, kul usanır diyor. Hani her gün namaz kılayım, günde 1000 rekat kılayım dendiğinde sahabi geliyor diyor ki bir kısmı hiç uyumayayım diyor. Resulullah uyu diyor. Biri geldi hiç yemek yemeyeyim, hep oruç tutayım dedi. Oruç da tut ye dedi. Biri dedi kadınlardan uzaklaşayım, yani hanımımı boşayayım. Dedi ki hanımını boşama, onun da hakkı var. Sonra döndü ve ben iyi bir örnek değil miyim size? Yetmez miyim size? Bazen çok oruç tutuyorum, beni Allah yedirip içiriyor. Bana o gücü veriyor. Siz itidali ıskalayanlar, itidali yerine getiremeyen sahabinin bir kısmı ömrünün geri kalan kısımlarında sıkıntı yaşadılar. İbn Abbas gibi, İbn Ömer gibi. Hatta ne dediler? Keşke Resulullah'ı dinleseydik. Zorumuza giden, bizi, belimizi büken ibadetlere girişmeseydik keşke dediler. Efendim, Bismillah'la başladık. Bir muhasebe, kısa bir muhasebe ile devam ettik. Efendim, güzel konularımız var, özel konularımız var, telefonlarımız var. Ama günümüze, sabahımıza, programımıza güzel bir dua ile, haftanın duasıyla, Cuma gününün duasıyla efendim başlamak istiyorum. Allah'ım, düşmanın galip gelmesinden sana sığınırım. Hocam düşmanı biliyoruz, bilmiyorsunuz, bilmiyoruz, bilmiyorsunuz. Düşman sadece elinde kılıç, elinde füze, elinde uçaklar ile size saldıran değil sadece. En büyük düşman insanın kendi içinde beslediği nefistir. Ondan daha fecisi yok.
Düşman seni yer, seni öldürür, ahirete gidersin. Amelinle muhatap olursun. Ama nefsin seni yenerse cehennemle muhatap olursun. Onun için düşmanın galip gelmesinden sana sığınırım. İki anlamı var. Hem o içsel dediğimiz, içimizdeki barındırdığımız o melun <laughs> diye ifade ettiğimiz şeytan ki o bir görevlidir netice itibariyle, onun görevi saptırmaktır. İkincisi de bildiğimiz düşman işte. Müslüman olmayan herkes size karşı düşmandır. Küfür tek millettir. İstediğin kadar yorumla. Küfür tek millettir. Vahye karşıdır küfür. Hazreti Musa döneminde Musa'ya karşıydı. Hazreti İsa döneminde Hazreti İsa'ya karşıydı. Hazreti Adem döneminde Hazreti Adem'e karşıydı küfür. Hazreti Musa, Hazreti Yusuf döneminde Hazreti Yusuf'a karşıydı. Değişmez. Küfür tek bir millettir. Görünmez, çok böyle saadet, duru, efendi, güzel, nizamlı, intizamlı, tıraşlı görünür. Ama imkan bulduğunda seni yemeye gayret eder. Düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Düşmanların aleyhimde kumpas kurup o kumpastan kar ile, görünür bir kar ile ayrılmalarından sana sığınırım. Kötü kaderden sana sığınırım. Olabilir mi? Allah bir kul için bir imtihan dileyebilir. Kadere küfretmemek lazım. Efendim, bu nedenle diz çök ey kader kelimesini duyduğunda Necip Fazıl efendim hocası onu ikaz ediyor. Abdülhakim Arvasi çağımızın büyüklerinden bir büyük. Necip Fazıl kitabında bunu ifade eder. Diz çök ey zorlu nefs diyor. Diz çök ey zorlu kader. Sen kadere diz çöktüremezsin. Kader sana diz çöktürür. Hocası diyor ki değiştir o kelimeyi. Diz çök ey zorlu nefs kelimesi yerindedir diyor ve hakikaten Üstad Necip Fazıl, Sakarya'nın yazarı değil mi? Necip Fazıl hakikaten iyi bir üstattı. Çıkardığı hem mecmualardan, dergilerden hem de zor zamanda öyle diyor değil mi? Çamurun içinden geçtik diyor ama şimdi bakmayın bize tüküren tükürene diyor. Zoru yaşamayanlar bugünkü rahatı görünce her şeyi öyle zannediyorlar. Öyle miydi beyler? Zamanı gelince çileden çileye geçti insanlar. Hazreti Ömer'in adaleti dediğimizde bundan dolayı neredeyse sıkıntı yaşadık, sürgün yaşayacaktık neredeyse. Bu kelimeyi kullandığımızdan dolayı Hazreti Ömer'in adaleti kelimesinden dahi rahatsız olanlar oldu zamanda.
Evet, eski bilmeyenler yeninin kıymetini anlayamıyorlar tabii. Yeni hayatın, yeni yaşanan şeylerin değerini bilemiyorlar tabii. Kötü kaderden sana sığınırım. Kaderin kötü tecellilerinden sana sığınırım ya Rabbi. Kaderin kötü halinden veya kötü kaderden sana sığınırım. Hepsi doğru. Sana sığınırım. O nasıl olur o? Dua ile olur, gayretle olur. Efendim zorlayarak olur, şerri def ederek olur. Delilikten, cünundan sana sığınırım. Yani insanların ve cinlerin göz değmesinden sana sığınırım. Nazardan yani. Kötü ömür sürmekten sana sığınırım. Kötü ömür sürmemek lazım. Ama elimizde değil bazen. Onun için Allah'ım sana sığınırız. Kötü hale düşürülmekten, ele ayağa düşmekten, dolaşmaktan, dolanmaktan sana sığınırım demek daha doğru. Doğru yola girdikten sonra kötü yola düşmekten sana sığınırım. Hazreti Peygamber döneminde bir adam vardı, geldi. Dedi ki Allah'ın peygamberi, sana vahiy katibi olmak istiyorum. Hazreti Peygamber de olur dedi. Hani peygamber acaba dinden çıkanlara karşı böyle bir idam kararı verdi mi? Tam aksine. Bu zat geldi ve peygamberin vahiy katibi oldu. Okuma yazma bilen bir insandı. Peygamberimizin 50'ye yakın vahiy katibi vardı. Kim müsait olsa o geliyor, yazıyordu peygamberin yanında. Ayetler geldiğinde. Bu kişi peygamberin yanındayken bir ayet indi. Vallahu semiun alim. Allah işiten ve bilendir. Vallahu semiun dediğinde Peygamberimiz alim daha demeden bu adam dedi ki alim dedi. Peygamberimiz evet alim diye yaz dedi. Öyle indi zaten. Çünkü ayetler böyle iniyor. Bu adamın kalbine şeytan girdi ya. Şeytan bu adamı yoldan çıkardı. Medine'de Mekke'ye kaçtı. Dedi ki Muhammed'e ben öğrettim bu işi. Ben dedim Muhammed de beni doğruladı. Halbuki o ayeti her Müslüman bilir. Vallahu semiun alim. Azizun hakim gibi. Hani böyle ikili gelen sıfatlar var, birbirini tamamlar. Mana itibariyle insanın kalbine hitap eder. Mekke'de sokak sokak dolaştırdılar bu adamı. Algı oluşturmak için İslam'ın aleyhinde, peygamberin aleyhinde algı oluşsun diye. Hazreti Peygamber bütün bunları duyuyor. Çok prim vermiyor yani. Ciddiye de almıyor. Hayatta nelerle karşılaştı, nasıl ciddiye alsın? Bu adam kullanıldı. Paçavra gibi böyle kullanıldı. Sağa sola, İslam'ın aleyhinde, peygamberin aleyhinde, Kur'an'ın aleyhinde konuşturuldu. Efendim her kullanılan aygıt gibi zamanı bitince de kenara atıldı. Silkelendi kenara. Pişman oldu.
Müslümanlar onu yakalasalar öldürecekler. Korkusu da var adamda. Hazreti Osman'ı yakaladı. Kötü ömür sürmekten sana sığınırım dedik ya. Hazreti Osman'a sığındı, dedi ki bana güven ver, eman ver, Muhammed'le görüş aleyhisselam. Eğer Muhammed beni kabul ederse Müslüman da olurum. Ama aleyhinde çok konuştum, algı oluşturdum, beni kullandılar. Kullanıldığımı sonra fark ettim. Hazreti Osman dedi ki peki ben Resulullah'la görüşeyim. Efendimiz'e gitti ve dedi ki Allah'ın peygamberi, falanca zat eski vahiy katibi, utanmış bir utangaç olarak huzura çıkmaktan utanarak kapında. Ona güvence verebilir miyim? Güven yani kimse ona dokunmasın benim himayemde diyebilir miyim? Hazreti Peygamber dedi ki verebilirsin dedi. Güven ver ona, himaye gelsin. Geldi. Efendim iki büklüm geldi. Utanarak geldi, sıkılarak geldi, mahcubiyetle geldi. Resulullah'ın yanındaki o azim, o büyük tevazuyu görünce biraz rahatladı. Dedi ki Muhammed yanlış yaptım ben aleyhisselam. Resulullah dedi ki biliyorum yanlış yaptığını. Peki dedi Müslüman olsam kabulünüz müdür? Müslüman olsan kabulümüzdür dedi. Müslüman oldu. Medine'de artık namazdan vazgeçmez hale geldi. Bir gün dedi ki Hazreti Osman'a, ben Muhammed'i görünce yüzüne bakmaktan utanıyorum. Yaptıklarımdan dolayı aleyhisselam. Hazreti Osman da Resulullah'a dedi ki bu adam utanıyor seninle yüz yüze gelmekten. Ne olacak bu adamın durumu? Resulullah dedi ki getir bana. Getirilince Allah'ın Resulü şöyle dedi ona. Üzülme dedi. Müslüman olmadan önceki yaptığın hatalar Müslümanlığınla silindi. Rahat ol. Bizden de utanma dedi. Beni kabul ettin mi Allah'ın peygamberi? Kabul ettik seni dedi. Ne dedi biliyor musun? Tek bir umudum var. Vahye karşı işlediğim bu cinayetten dolayı bir ümidim var sadece. Bir gün namazda secdedeyken ölürsem şayet kurtarırım. Arkadaşlar çok ilginçtir. Bu eski vahiy katibi bir zamanlar Kur'an aleyhinde kumpas kuran adam, tövbesi makbul oldu. Bir sabah namazında secdedeyken vefat etti. Kötü ömür sürmekten sana sığınır. Ömrün de hayırlısı var değil mi? Doğru yola girdikten sonra kötü yola düşmekten bu adamı anlatıyor sanki. Sana sığınır. Efendim mazlumun bedduasından sana sığınırım. Sakın mazlumun bedduasını alma. Dünyalık geçici bir menfaat için bir yalan ve kumpasın içinde olma. Bu mazlum gayrimüslim olabilir. Hristiyan olabilir. Musevi olabilir.
Ateist olabilir, din imansız olabilir, hatta kötü bir insan da olabilir başka konularda. Ama bir konuda mazlum, seninle ilgili bir konuda mazlum. Bedduasından sakın. Ya hocam bu adam yoldan çıkmış, duası mı kabul olur? Olur arkadaşım. Allah onun da Allah'ıdır. Kumarcının Allah'ı başka bir Allah mı haşa? Veya şer adamın, namaz kılmayan Allah'ın adamın Allah'ı yine aynı Celle Celaluhu'dur. Herkes onun kuludur. Herkes onun yarattığıdır. O ayrı şey, hesabı sorması ayrı şey. Bu demek şu demek değildir. Allah onu her günahından affeder. O hesabı biz yapamayız. O hesabı hesapların hesabı olan Allah yapar Celle Celaluhu. Mazlumun bedduasından sakın. Kötü hallere düşmekten sana sığınırım. Yani vücut fiziki olarak kötü hale düşmekten, manevi yönden kötü hale düşmekten sana sığınırım. Kötü komşudan sana sığınırım. O ne kötü bir dosttur diyor. Kötü komşudan sana sığınırım değil mi? Çöp atan mı ararsın? Efendim, zulmeden mi ararsın? Hatta yeri gelmişken efendim hemen evet bir notum vardı, onu ileteyim sizinle. Hazreti Peygamber'in gayrimüslim bir komşusu vardı Medine'de. Peygamberin komşusu yani Yahudi dinine mensuptu. Gayrimüslim. Her gün çerçöp atarmış peygamberin kapısına. Diken atar, çerçöp atar, yemek artığını atar. Resulullah'ın kapısına eziyet vermek için. Alay etmek için. Efendimiz de silerdi, bir şey de söylemezdi. Hatta Resulullah silerken hanımlarına siz silin de demezdi. Kendisi silerdi. Hanımından biri silerse adama laf söyler diye <laughs> kabul etmiyor peygamber. Engin rahmete bak yani. Bizim tahammülsüzlüğümüze bakın. 2 saniyelik gece ışık yanıyor, 2 saniye sonra kornaya basıyor. Ya daha yeni yandı ha. Işık daha kendini toparlayamadı. 2 saniye kornaya basıyor, yolu aç diye. Daha yeni yandı. Tahammülsüz olduk yani. Mesafeleri kat ettik. Kavgacı olduk. Yolu lokantaya düşmüş olan adamı nasıl söğüşleriz diye düşündük. Yalan mı? Bazen bir gıdanın etiketini 5 günde 5 defa değiştirdik. Yalan mı? Müslüman ahlakı değil bu ahlak. Hazreti Muhammed'in bize öğrettiği bu değildi aleyhisselatü vesselam. Adam Efendimizin önüne siliyor yani. Çöpe atıyor. Resulullah çıktı baktı ki <laughs> 3 gün boyunca evin önünde şey yok. Çöp yok. Allah Allah. İkinci gün yine çöp yok. Garipsiyor Peygamberimiz. Alışmış ya çöpe. Çöp silmeye alışmış ya evin önüne komşusuna attığını. Üçüncü gün baktı ki çöp yok yine. Dedi ki bu herif ne oldu buna? Bir sorun dedi. Kapı çaldı. Dediler ki efendim hasta. Çöp atacak mecali yok. <laughs> Ayağa kalkamıyor, çöp atamıyor. Kapı çaldı. Komşu girebilir miyim dedi. Komşu Yahudi. Buyurun dedi. Resulullah geldi yanına. Sizin bir ihtiyacınız var mı dedi. Yapmamız gereken bir şey var mı sizinle ilgili? Hasta olduğunuzu duyduk, bundan dolayı geldik. Başını önüne eğdi. Adamın başı önüne düştü. Günlerdir, aylardır kapısının önüne çöp attığı insan evine ziyarete geliyor ve ihtiyacın var mı giderelim diyor. Utandı, sıkıldı yaptıklarından dolayı. Onun için mazlumun bedduasından sana sığınırım. <clears throat> Üzüntülü hallere düşmekten sana sığınırım. Kötü komşudan sana sığınırım. İnsanların zulmünden sana sığınırım.